kız tıkanacağım be. Niye bu kadar heyecansın sen müsamere çocuğu gibi? Derin nefes al. Ay abla ben yanlış bir şey yapacağım. Yanlış bir şey söyleyeceğim falan diye çok korkuyorum. Al şunu iç. Korkma korkma. İyi düşün iyi olsun. Hmm. ya ben, ben bu ayakkabılarla nasıl yürüyeceğim ha? Nasıl yürüyeceğim ben bunlarla? Yok vallahi Muzaffer bir rezil edeceğim ben galiba. Ay yok yazık olacak herhalde bütün bu hazırlıklara filan. Kız sen ne saçmalıyorsun? Ne rezil etmesi de? Bir kere de ağzını hayra aç hayra. Nefis hazır. <laughs> Hazırız efendim. Nasıl olmuş Nefis Hanım? Güzel mi? Güzel de laf mı? Azime bizi yalnız bırakır mısın? Neden? Azime. ...güzelliğini tamamlayacak küçük bir aksesuar. MO線 i̇zin verir misin? Ta, ta, Tabii. Saçlarını... gerçekten çok değerli bir şey herhalde. Senin kadar değil. Değil. Ben de seni salonda bekliyorum. ...kızla pırlantayı karıştırmışlar. Var ya bunu satsan... ...senin mahalleyi satın alırsın ha. Hadi yine iyisin. Ay abla ne satması? Ben tanıtım tamam amca, bunu geri vereceğim zaten. Niye ki? Ne demek niye? Ben hangi sıfatla böyle bir hediyeyi kabul edebilirim ki? <laughs> hangi sıfatla mı? Kızım minareyi çalan kılıfını hazırlar. Sevdiği, yakını, akrabası... ...gelecekteki karısı... Sıfatlardan sıfat beğen. Hangisini beğendin? Abla bu tanıtım çok sürer mi? Ha? Geç mi bitecek acaba? Ay Nefise sen beni öldüreceksin. Ya sana ne kaçta biterse biter. Ne zaman bitti derlerse o zaman bitecek. İyi de olur mu? Çocuklar aç evde beni bekliyorlar. Kızım aç falan değiller. Ben onlara nevale gönderdim. Merak etme gözüm üstünde seninkilerin. Sen rahat ol. Ay gönderdim mesela. Vay be, pırlantaya gel. <laughs>